Rıza, hayırdır sen niye geldin bu saatte?
Ya bu ilaçları bıraktım ya, baş dönmesi yaptı herhalde. Dedim gideyim eve yatayım. Hayırdır sen nereye gidiyorsun?
Erkut arkadaşlarına börek çörek yapacakmış da malzeme almaya markete gidiyor. Hadi dinlen kuzum sen. Ah kuzum benim.
Kızım, nasıl oldun?
Biraz iyiyim baba.
Bakayım ateşim var mı? İyi iyi. Yok ateşim maşallah. Nazmiye, <clears throat> toza boğdun bizi. Ne yapıyorsun? Ya git şu tarafları süpür. Kime diyorum ben, alo?
Konuşmuyorum ben, keje oldum.
Ha. Konuşmayan halim buysa keje olmuşmuş. Bir saat dayanamazsın, bir saat.
Ya bu ne ya Rıza? Hadi eski mutlu günlerimizdeki gibi kavga edelim bak. Konuşmamak ne ya? Sosyete miyiz biz?
Nazmiye, bak başım dönüyor diye eve geldim. Beni kendine bulaştırma, git işine.
Ya bulaş, bulaş ne olur kurban olan bulaş ya. Bütün mahalle duysun. Yeter artık ya. İnceldiği yerden kopsun, kimseden korkum yok artık.
Ben halamın odasına gidiyorum.
Git, aferin kızım. Gelelim sana, ne istiyorsan ya?
Heh, gel, gel Rızam ya.
Ha?
Sen de içini dök, ben de içimi dökeyim. Şöyle doyasıya bir kavga edelim.
La havle ve la kuvvet ulan. İçkim yok, kumarım yok. Bir doktorum vardı. Ne istediniz be doktorumdan?
Saçma sapan konuşma be, doktorundan bir şey falan istemedik. Niye yalan söylüyorsun? İnsan gibi söyleseydin ya doktorla konuştum diye.
Lan ne yalan söyleyeceğim sana, yalan borcum var.
İş görüşmesi yaptım demedin mi sen bana?
Hadi bunu hazırlayacak vakti buldun. Şu fikirler sende nereden varmış? Helal olsun. Neyse. Ayşe. Ayşe abin Düğmesi niye basmıyor ya? Rıza abi arama vallahi açamam.
Hala!
Alo Buse güzelim. Sen ağlıyor musun? Ne oldu?
Demedin mi sen bana?
Kerem enişte. Annemle babam içeride çok kötü kavga ediyor. İnceldiği yerden kopsun dedi annem. Kopmasın ne olur gelin.
Tamam tamam merak etme sen. Hemen geliyoruz. Ha Ayşe.
Ha, telefonumu arıyordum ben de.
Acil gitmemiz lazım sizinkilere.
Bizimkilerim ne oldu?
Yolda anlatırım.
Kerem ne oldu?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Nereye kadar bu pembe rüyalar?